Sayın yolcularımız, seyahatimiz.
Arkadaşlar şimdi Kütahya Kalesi'ne geldim. Kuzenimle birlikte geldim. Bir yemek yedik. Görüyorsunuz orada fotoğraf çekinenler var. Surlar yani burası. Kütahya Kalesi. Kütahya'da böyle ayaklarınızın altında olmuş oluyor. Bu şekilde. Buradan gidiş geliş. Orası hastane herhalde. Burada döner gazino diyorlar şeye. Burada neydi onun ismi? Bir tane restoran var. Oturuyorsunuz. Oturduğunuz yerde dönüyor o. Bir yandan da ufak ufak. Dönerken de böylelikle Kütahya'nın her tarafını görmüş oluyorsunuz. Dediğim gibi surlar. Lisede, ortaokulda arkadaşlarımla çok gelmişimdir buraya yani. Yeşillik. Böyle sizlerle de paylaşmak istedim. Hem de sizler de Kütahya'yı görün istedim. Kütahyalı olup da çünkü mesela ilçelerinden olup da Kütahya merkeze geldiklerinde nereye gidebileceklerini bilmeyen arkadaşlar da oluyor. Buraya gelebilirsiniz. Kütahya Kalesi. Hem aşağı tarafında içecek kafeteryası falan var. Yani kafeterya, içecek, yiyecek bir bölümü. Hem de yukarıda bu Hisar'ın şeyinde lokantası var. Dediğim gibi döner gazino deniliyor ona. Böyle. Şimdi böyle burası gerçekten uçurum. Şuraya oturup da ayaklarımızı sarkıtalım diyeceğim ama başımı döndürebiliyor. Burası iyi gene. Biraz önceki baktığımız yer daha kötüydü. Daha böyle baş döndürüyordu ama çok temiz havası var ya, yeşillik. Böyle sizlerle de paylaşayım dedim. Buradan yukarı çıkacağız birazdan. O zaman sonra görüşürüz. Dediğim lokanta orada. Oradan aşağıya yürüyerek indik biz. Şimdi burada da çay bahçeleri var. Bu şekilde. Böyle burada da surların devamı var işte. Böyle. Temiz hava. Bol temiz hava yani. Gerçekten.
Bunlar bu şekilde. Böyle 95.
4 adet aldım 5 liraya işte. Hepsini aynı anda.
Hanımefendi, bütün fincanları bir kutuda topluyorum ben.
Tamam.
Seni uğraştırmasın.
Tamam. Evet, burada böyle yüzme havuzu var. Şu anda kapalı. Virüsten dolayı mı bilmiyorum ama diğer tarafta var yüzme havuzu. Orası açık mesela. Burası kapalı. Aslında burası eskiden daha büyük bir yüzme havuzuydu. Yani şurası böyle kapalı değildi. O tarafta tramplen vardı kocaman. Yani burada atlıyorlardı tramplenden gençler falan.
Hatta biz de oralardan bakardık küçükken hani yüzenlere buradan. Çünkü burası kadın erkek karışık değil. Erkekler havuzu. Ama bazen yabancı kadınların da girdiği oluyordu. Burada yukarıda da havuz var. Yukarı havuza bir pompa varmış. Maalesef her sene bir kişi ölüyordu. O atlayınca direkt o pompaya yakalanıyormuş sanırım. Ve her sene bir ölüm oluyordu burada. O yüzden bu havuzu küçültmüşler. O pompanın olduğu yeri de böyle güven, minibüs geçti kusura bakmayın. Güven olsun diye, güvenli olsun diye böyle yapmışlar. Havuzu da küçültmüşler. Aslında bu havuz daha büyüktü yani şuraya kadar geliyordu. Dediğim gibi burası falan hep havuzdu yani. Normalde buralarda insanlar hep şey gelir. Orada bir tane çeşme var. Buraya pikniğe gelirler ama burada satıcılar olur. Orada bir çeşme var. Burası yukarı otele çıkıyor. Orada yukarıda da havuzlar var. Hamam var otelin içinde. Öyle yani. Ama çoğu yer kapanmış şu anda maalesef. Şurada çeşme var. Dediğim gibi. Ay şu motorlular da gitmedi ya. Burasını kapatmışlar. Aslında daha eskiden buradan arabalar geçiyordu. Ama şimdi geçmiyor. Kapatmışlar yani. Buraya belediye otobüs levhası konmuş. Böyle şu motorlar gitmedi. Ben sonra bir daha açarım sizler için.
Evet, Türk Hava Yolları. Burası uçak saatleri. Bu taraf açılmamış. Bu taraf hala yapılıyor anladığım kadarıyla. Çünkü gürültüler var. Bu arada dış hatlardayım ben. Şimdi artık uçağımın saatini beklemek kaldı benim için. Böyle. Hala yapıldığı için böyle kapalı buralar. Ama ilerisi konuşamadım. <laughs> İlerisi açık. Işıl ışıl. Şimdi benim kapı belli değil daha, uçağımın kapısı. Çünkü daha çok saat var. Bir yere oturup bekleyeceğim artık. Dior var, Gucci var. Çok markalar var burada. Burberry. <clears throat> Böyle yani. Çok büyük gerçekten havaalanı. Şimdi ben bile nereye gideceğim? Bir bakayım. Orası giriş. İnsanlar oradan kapıdan geliyorlar. Demek ki bu tarafa gideceğim ben de. Böyle. Yürümeye devam.
Havaalanına böyle pazar diye şey açılmış. Sanırım lokum gibi şeyler var. <clears throat> Kuru meyveler varmış. Çantalar var gördüğüm kadarıyla. Pişmaniyeler var. Böyle. Burası kocaman. Sanırım çiniler var karşı tarafta. Hediyelik eşyalar var. Şöyle şeyler var. Yani İstanbul yazıyor bu fincanlarda. Ne kadarmış acaba fincanlar? Fincan takımı 20 euroymuş. Bunlar 20 euroymuş. 12 euro, 7 euro. Yani fiyatlar euro ile anladığım kadarıyla. Orada da yine devam ediyor. Böyle ışıklar var.
Merhaba arkadaşlar, ben geldim. Uzun zamandır sizlerle video paylaşamadım. Türkiye'den aldıklarımı aslında paylaşacaktım sizlerle. Ama burada iki kere daha tatile gittim. Yani bura Amerika içerisinde. Biraz yoğun bir tempoda geçiyor yani bu yaz. O yüzden şimdi sizlerle birlikte Türkiye'de neler aldım bir kısmını paylaşacağım. Çünkü bir kısmını verdim çünkü. Annemlerin istediği bir şeyler vardı. Onları verdim. Onun dışında şuradan başlayayım ben sizlerle. Bu iki tane havluyu orada hediye ettiler bana. Bayağı bir alışveriş yapmıştım. Seç dedi. İki tane aynı rengi seçtim ben. Bayağı da kalın. Böyle iki tane havlu hediye olarak geldi. Şöyle. Sonra bunu aldım. Ben bunu görmüştüm daha önce. Bununla tavuk yapıyorlar ve bilindik bir marka değil yani. Oradaki benim Türkiye'de yani Kütahya'da gittiğim bir züccaciyeci var. Daima oradan alışveriş yapıyorum ve bu zamana kadar hiç bana kötü bir şey vermedi, ürün vermedi açıkçası. O yüzden yalnız şurasındaki lastiği yok, takılacak, onu takamadım. Şöyle bunda tavuk pişiriyorlar, ızgara pişiriyorlar bildiğim kadarıyla. Zaten balık resimleri falan da var. Ama ben tavuk pişirdim bir kere bununla. O kadar güzel oldu ki hiç suyunu da kaybetmiyor. Yani tavsiye ederim. Aygazın üstünde pişiriyorsunuz zaten. Zaten granit içi de bu şekilde. Tavsiye ederim bunu. Sizler de beğeneceksinizdir. Dediğim gibi marka değil. Sadece oradaki züccaciyeden aldığım. Şöyle şeyler aldım. Servis için. Yani o kadar çok misafir gelmiyor ama kendimize yaparken bile iyidir. Şöyle ben Tuğba denilen yer var Kütahya'da. Kütahya'da bu arada çok fazla da çekemedim sizlere. Çok az bir videom var. Onu paylaşacağım bundan önce. Yani bu aldıklarımdan önce. Alışveriş yapmaktan açıkçası aklıma gelmedi. Benim aklımda aslında Güral Porselen ya da Keramika var orada, biliyorsunuz mağazalar. Büyük büyük. Oraları falan çekmekte ama çok az kaldım Kütahya'da. Zamanım olmadı. Hemen acele acele alışverişimi yapıp çıkmak zorunda kaldım.
Ben Türk kahvesi olarak bunu kullanıyorum. Bunu çok seviyorum gerçekten. Sizlere de tavsiye ederim. Aramo. Söyleyemedim, siz anladınız ama çok güzel aroması var. Şimdi söyledim. Bunu aldım. Bir de bunun aynı şey gibi, üçü bir arada gibi olanlarını yapmışlar. Şöyle hazır paketlerde. Bunu böyle az aldım denemek için ama hoşuma gitti aslında. Bir daha Türkiye'ye gidersem alacağım. Bu arada Türkiye'ye de bir daha gitmeyi planlıyorum. Ağustos'ta bakalım ne zaman olacak. Ağustos ortası mı olur? Ağustos başı mı olur? Hiçbir fikrim yok ama yani planlıyorum. Teyzeciğim kendisi bol bol patik örmüş. Sağ olsun bana da seçtirdi. Şöyle teyzeciğimin patikleri var. O koydu. Işık nasıl bu arada bilmiyorum. Bu tarafa doğru şey yaptım sizlere ama böyle patik gönderdi teyzeciğim. Sonra biliyorsunuz Samsun'a da uğradım. Samsun'a da gittim. Oradan da güzel şöyle. Ben bu arada nereye gidersem gideyim böyle buzdolabına yapıştırılan magnetleri çok seviyorum. Her yerden alırım onları. Öyle şeyler aldım. Tek başıma gittiğim için tatile bu sefer. Bunlar çocuklarım artık ya buzdolabına koyarlar ya kendi oyuncaklarına ya da oynasınlar diye şöyle onlara şöyle şeyler aldım. Samsun hatırası olsun diye şöyle bunlar böyle yani. Bunların hepsini göstermeme gerek var mı bilmiyorum. Bilindik şeyler yani. Şöyle mesela. Ben bunları çok seviyorum. Dediğim gibi buzdolabımda koyuyorum. Bunu sonra koyarım. Sonra burayı açayım sizlere. Bir arkadaşım aslında aklıma getirdi beni. Benim hiç aklımda yoktu. Aynurcuğumun teşekkür ederim. O da Almanya'da bu arada. Dedi zaten şeye gidiyorsun, ben Kütahya'ya uğradım bir kere, çok güzel çiniler var dedi. Ha diyor, dedim yani çini yeri zaten orası. Kendine bir şey yaptırabilirsin dedi bana. Benim de aklıma geldi. Böylelikle aklımda olmayan şey. Bu arada şöyle bir şey aldım gene. Kütahya yazıyor buzdolabına. Şunu paylaşayım.
Sizlerle. Bunların daha kutusunu açmadım. Yerleştirmedim de. Dediğim gibi tatilden tatile koştuğum için ben şunu açıp hemen geliyorum. Evet, ben geldim. Hazırladım sizleri bekletmemek için. Kusura bakmayın. Evet. Benim Instagram sayfam var. Beni Instagram'da da takip edebilirsiniz. Sadece alttan çizgisi var. Bu şekilde kendime Instagram sayfası için böyle bir tabak yaptırdım Çini'den. Lazım mıydı? Tabii ki değildi ama ne bileyim hoşuma gitti. Arkadaşım da öyle bir fikir yapınca, verince yani bana, ben de yaptım. Gurbetçi alttan çizgi günlüğü Instagram'ım bu şekilde. Takip etmek isteyenleriniz olursa YouTube içinde şöyle bir şey yazdırdım. YouTube kanalıma Gurbetçi Günlüğü diye. Bunu da bu şekilde seçtim. Gene bunu da orada devamlı hediyelik falan aldığım bir yer var. Orada yaptırdım. Hemen yaptı sağ olsun abi. Akşamüstü de gidip aldım. Bu arada kardeşim evlendi biliyorsunuz. Kardeşimin eşine hediye almak istedim Kütahya'dan. Çünkü o Kütahya'yı çok merak ediyor. Ama Covid'den dolayı korkuyor birazcık. Aslında daha cicili bicili şeyler aradım ama dediğim gibi vakit yoktu. Güral Porselen'e uğradık. Hemen aldım. Şöyle bir tepsisi var. Daha böyle cicili bicili şeyler istiyordum dediğim gibi. Ve ben tek gittiğim için iki bavul hakkım vardı ve o iki bavul hakkım da Türkiye içinde maalesef düşüyor. O yüzden tek böyle benim bavulumda yer yok diye oradaki satan bayana şey dedim, yerim yok fazla, bir yerde toplayabilir misiniz dedim. O da sağ olsun bu şekilde bana iki kutu olarak hazırladı ama 3 kişiye hediye olarak oldu. Hemen sizlere şöyle göstereyim. Allah'tan hiçbiri kırılmamış. Şu şekilde. Bu arada Kütahya'nın renkleri lacivert ve beyazmış. Hani Kütahya'nın çini rengi. Kırmızı da laleden geliyormuş. Öyle dedi bana. Bu şekilde su bardağı. 3 takım aldım. Çünkü gelinimizin gelinleri var çok tatlı. Zeynep. Onu aldım. Ve ablası var. Gülhan. O da çok tatlı. İkisini de çok seviyorum.
Şu şekilde. Umarım beğenirler. Tabakları bu şekilde. Aslında ikisi aynı takımın. Birisinde birazcık bir renk tonu farkı var. Hangisi o şimdi bilemiyorum. Ama sizlere göstermek için şimdilik böyle açıyorum. Bu şekilde. Bu arada bunlar ikili takım, yani iki tane olarak aldım. Hepsi o yüzden yani bu takım ikili. Yanına bir tane daha gelecek. 3 tane aldım bu şekilde. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Türkiye'den aldıklarımın dediğim gibi bir kısmı bu kadar. Çünkü birazını verdim. Bunlar da hepsi bir pakette hazırlandığı için bunları ben buradan bir paket alacağım. Hediye paketi yapıp öyle vereceğim. O yüzden şimdilik elimdeler. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.